Kaldırıyoruz, sonra indiriyoruz. İki bacak yukarı, sonra indir. İki bacak yukarı ve aşağı. Bu sefer kaldırın ve elinizden geldiğince hızlı şekilde yürümeye başlayın. İleri ve geri. Bacaklarınızı sıkı tutun. Bunun için elinizi göğsünüzün altında ve belinizin önünde yere bastırın. Ve bu elle dengenizi sağlamaya çalışın ve üst kısmınızı sıkı tutun. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Bacakları gevşetin, dizi bükün ve ayaklarınız arkada olsun. Bedeniniz uzun bir çizgi haline alsın. Bacağı dizden açın ve sonra kapatın. Açın ve kapatın. Bu çalışma arka bacaklar için çok yararlı. Ve sırt ve kalçalar için de. Aç ve kapa. Aç ve kapa. Aç ve kapa. İki kere daha aç ve kapa. Son kez aç ve kapa. Dizler ileri gelsin ve sete oturalım. Elinizi üstteki ayak bileğinde tutun ve kolunuzla ayak parmaklarınıza uzanın. Ve sonra tam ters yöne ulaşın. Ve bir kez daha yukarı ve uzanın. Şimdi dirseği başın arkasına getirin ve sonra dirseğinizle belinize doğru çekin. Ve sonra yönleri değiştirelim. Şimdi bacaklarınızı çevrenizde dolaştırın. Onları ileri uzatın ve kalçanız tam ters yöne dönmüş olsun. Elinizi ters biçimde mindere karnınızın önüne koyun. Jess elini kalçasının üzerine koyacak ve Kerry ile ben elimizi başımızın arkasına koyup kalkacağız. Ondan geriye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, yere inin. Elinizi başınıza koyun. Bacaklarınızı kırk beş derece açıyla ileri uzatın. Minderin köşesine doğru uzatın. Topuklar birlikte, parmaklar dışarı doğru. Üst bacağı ileri doğru uzatarak başlıyoruz. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve şimdi geri. üç ve iki ve bir. Şimdi bacağı yukarı kaldırın. Ayağı gerin ve işaret edip yere indirin. Ayağı gererek kaldırın, işaret ederek indirin. Gererek kaldırın, İşaret ederek indirin. Omuzlarınızı gevşek tutun. Karın kasılı. Gererek kaldırın ve işaret ederek indirin. Şimdi kaldırırken işaret edin ve yukarıda nefes verip gererek indirin. İşaret ederek kaldırın. Nefes verip gererek indirin. Nefes al kaldır. Nefes al gererek indir. Bir kez daha kaldırın ve indirin. Şimdi bacağı ileri uzatın ve geriye doğru itin. İleri doğru tekme atın. Eğer daha sert yapabilirseniz Kelly ve benim gibi ellerinizi başınızın arkasında tutun. İleri tekme atın ve geri. İleri tekme atın ve geri. İki kere daha ileri tekme atın ve geri. Son kez ileri tekme atın ve geride tutun. İki kez arkada vurun, kaldırın. Önde iki kez vurun. Yukarı vur vur, kaldır vur vur. Yukarı vur vur, yukarı vur vur. Yukarı vur vur, yukarı vur vur. Son kez geride, son kez önde. Topuklar birlikte, parmaklar dışarı doğru, iki bacağı da kaldırın. İndirin, kaldır ve indir. Kaldır ve tut. Bacaklarla elinizden geldiğince yürüyün. İleri ve öne. Evet. Karnınızı sıkı tutun. Belin yanlarıyla çalışın. İhtiyacınız varsa elinizi öne dayayabilirsiniz. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Bacakları indirin. Dizleri bükün. Bedeninizi çizgi halinde tutun ve üstteki bacağı açın ve kapatın. Açın ve kapatın. Açın ve kapatın. Açın ve kapatın. Açın ve kapatın ve nefesi unutmayın. Nefes al, nefes ver. İki kere daha nefes al, nefes ver. Son kez aç ve kapa. Dizleri öne getirin. Kalkıp sete oturun. Elinizle bileğinizi tutun ve kolunuzu ayağınızın yönüne doğru uzatın. Ve sonra diğer yana doğru uzanın. Ve geri gelin bir kez daha. Şimdi elinizle arkadan başınızı tutun. Ve şimdi başınızı belinize doğru itin. Ve şimdi karınlarımıza gelelim. Dirseklerinizi düzgün bir şekilde koyun. Omuzlar dirseklerin üzerinde. Ellerinizle yumruğunuzu sıkın. Ve ayak parmaklarınızı yere basıp topuklarınızı dik tutun. Ve dirsek ve parmaklardan yukarı kalkın. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Enerjinizi tek bir noktaya yoğunlaştırın. dört. Nefes almayı sürdürün. üç, üç buçuk, iki, iki buçuk. Bir kez daha hadi bakalım. Ve şimdi inelim. Güzel. Şimdi yumruklarınızı birlikte tutarak yürüyün ve dirsekleriniz düzgün kalsın. Karnınızın altında bir şey olduğunu varsayın. Onu sıkıştırmak istemiyorsunuz. Karnınızı yukarıda tutun, omuzlarınız aşağı doğru. Şimdi ayağımızı gererek tekme atıyoruz. Sol topuk yukarı aşağı, sağ topuk yukarı aşağı, sol topuk yukarı aşağı, sağ topuk yukarı aşağı, sol topuk yukarı ve aşağı, sağ topuk yukarı ve aşağı, sol topuk yukarı ve aşağı. Evet, gevşiyoruz. Yanağınızla yere yatın ve sol kolunuzu arkanıza koyun ve sağ kolunuz onun üstünde. Dirsekleriniz yere değsin ve iki bacakla